İnternet bağımlılığı ile mücadele etmek için İstanbul Bağcılar'da internet bağımlılığı polikliniği açıldı. Biz de o polikliniğe gittik ve internet bağımlılığı en çok kimlerde görülüyor, İnternet bağımlısı olduğumuzu nasıl anlarız ve bu konuda aileler neler yapmalı gibi sorulara yanıt aradık. İşte cevaplar.
İnternet bağımlılığı yaşadığımız çağın en önemli sorunlarından biri.
Some of them are quite interesting.
Bağımlılıkla mücadele etmek için Bağcılar Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde İnternet Bağımlılığı Polikliniği açıldı. Hastane yöneticisi Profesör Doktor Ahmet Yaser Müslümanoğlu, internet bağımlılığı konusunda ailelerin bilinçlendirilmesi gerekliliğine vurgu yaptı.
Çok önemli bir sorun. Bu hem bireysel hem de ailelerin sorunu, hem çocuklarda hem de erişkinlerde çok önemli bir potansiyel var. Burada hem hastaya hizmet ediyoruz hem de yakınlarına bir bilgilendirme yaparaktan, eğer çocuksa, büyükse de yakınlarına bir bilgilendirme yaparaktan bu illetten kurtulmaları için bir destek vermeye çalışıyoruz.
Peki internet bağımlısı olduğumuzu nasıl anlarız?
Kişinin beklediğinden daha uzun sürelerde internet kullanması, ailesiyle, arkadaş çevresiyle, işiyle, yani öğrenciyse akademik olarak gerilemesi, tüm bu ilişkilerin bozulması. Fakat yine de kişinin bu durumda kontrolünü kaybetmesi, yani bu durumu kontrol edememesi, asla belirlediği, önceden belirlediği saatlere uyamaması.
Poliklinikte hastalarla birebir görüşerek tedavi uygulayan psikiyatri uzmanı Zerrin Binbay, internet kullanımının yasaklanmasının sakıncalı olduğu görüşünde.
Yasaklamayı değil de sağlıklı internet kullanımını öneriyoruz. Ortak alanda kullanılması, belirli önceden düzenlenen amaca yönelik olarak kullanılması, süre ve içerik olarak.
İnternet bağımlılığı en fazla ergen yaştaki genç erkeklerde görülüyor. İnternet bağımlılığı polikliniğine Türkiye'nin her yerinden başvuru yapılabiliyor. Haftanın bir günü hizmet veren poliklinikte tedavi ise ücretsiz.